Verilenlerden hangilerinin fonksiyon olup hangisinin fonksiyon olmadığını sor- soruyor bize. Fonksiyon olabilmesi için tanım kümesindeki her elemanın karşılığı olması lazım. Aynı zamanda da bir tane karşılığı olması lazım. Dolayısıyla bizim için tanım kümesi ve değer kümesi e, önemlidir. Burada tanım kümesi reel sayı, değer kümesi de reel sayı ve ben burada e, x yerine kaç yazarsam yazayım. Herhangi bir tanımsızlık e, durumu söz konusu olmadığı için e, bütün çıkacak sayılar da reel sayıdır. Dolayısıyla birincisi bir fonksiyondur. İkincisinde yalnız iki paydayı tanımsız yapıyor. Yani f iki tanımsızdır. Tanımsız olduğu için onun bir karşılığı yoktur. Dolayısıyla bu bir fonksiyon değildir. C şıkkına baktığımızda x kare eksi dört pozitif doğal sayılardan, e, pozitif tam sayılardan doğal sayılara tanımlanmış bir fonksiyon. E, verdiğimiz hep, her şey için sonuç doğal sayı çıkacak mı diye bakıyorum. Örneğin f bir kaç çıkıyor? Eksi üç çıkıyor. Yalnız eksi üç eleman değildir doğal sayı. Dolayısıyla bu bir fonksiyon değildir. Pozitif doğa, e, reel sayılardan reel sayılara tanımlı bir fonksiyonumuz var. Kök x bölü iki. Bütün pozitif reel sayıların karekökü vardır. Bölü iki de yine ikiye böldüğümüzde yine bir reel sayıdır. Dolayısıyla e, D şıkkındaki fonksiyonumuz bir e, şey, bağıntımız bir fonksiyon olacaktır. E şıkkı doğal sayılardan tam sayılara tanımlı. Verdiğimiz her doğal sayı değeri için sonuç bir tam sayı çıkmaz. Örneğin f ikiye bakarsak f iki kök iki eksi iki yalnız eleman değildir e, tam sayı. Dolayısıyla bu bir fonksiyon olamaz. Tam sayılardan tam sayılara tanımlı bir üç üzeri x artı bir var. Bunda da verdiğimiz her tam sayı değeri için mutlaka karşılığı bir tam sayı mıdır diye düşünürsek, mesela f eksi biri düşündüğümde ne yapar? üç üzeri eksi bir artı bir. Bu da e, dört bölü üç. Yalnız dört bölü üç tam sayı değildir. Dolayısıyla bu da bir fonksiyon değildir. Doğal sayılardan pozitif tam sayıları tanımlı bir fx fonksiyonumuz var. Doğal sayılar sıfırdan başlıyor. sıfır, bir, iki, üç, dört, beş diye verdiğimiz bütün sayıların sonucunda x artı üç e, bir e, pozitif tam sayıdır. Dolayısıyla bu da bir fonksiyondur diyebiliriz.